İsrail-Hamas çatışması devam ediyor. Düşünceleriniz nelerdir? Türkiye'nin tavrı ne olmalı?
Teşekkür ediyorum. Öncelikle tabii ki bugün 18. günü tamamlayan, dünyanın tabiri caizse Filistin'e, Gazze'ye karşı kör ve sağır konumda olduğu bir atmosferi yaşıyoruz. Maalesef 2 milyar İslam alemi de aynen diğer ülkeler gibi sessiz ve derinden temaşa ediyor. Sanki bir korku filmi izliyoruz. Maalesef hani merhum Necmettin Erbakan hocamızın bunlar insanlıktan nasibini almamış insanlar ve kesinlikle bunlar ancak ve ancak güçten anlarlar. Bunlar demokrasiyle bahsederler ama demokrasiyle, insan haklarıyla uzaktan yakından alakaları yoktur. Gerçekten bugün 5500-6000 bandında şehit vermiş bir Filistin, 20 bine yaklaşmış bir yaralı, binlerce çocuk ve küvezde olan çocuklar şu anda elektrik olmadığı için maalesef ölüme terk edilmiş. Dünya bunu adeta film izler gibi izliyor. Bunlara bir şey diyemeyiz. Bunlar tinetinin gereğini yapıyorlar. Bunlar dün yaptığı gibi bugün de aynısını yapacaklar. Bunlar laftan anlamazlar, sözden anlamazlar, nasihattan anlamazlar ve güçten anlarlar. Bizi derinden üzen Yeniden Refah Partisi'ni İslam coğrafyasının sessiz kalması. Düşünebiliyor musunuz? Bir Mısır dahi refah sınır kapısını açmaktan imtina ediyor, korkuyor. Giriş çıkışlara açmıyor. Açsa da bombalanıyor. Diğer İslam ülkelerine bakıyorsun, yeter ki bana dokunmasınlar. Allah aşkına biz bu coğrafyada yaşıyoruz. Bana dokunmasın ne demek? Tabii ki 1000 yıl İslam'a hizmet etmiş bu coğrafyanın hamisi konumunda bir Osmanlı nesli evladı olarak herkes Türkiye'den bekliyor. Bu demek değildir ki gözünü kapatıp Orta Doğu'ya dalalım değil. Fakat bir abilik modunda Sayın Cumhurbaşkanımız her ne kadar telefon diplomasisiyle, dünya liderleriyle konuşsa da aktif hayata geçmek lazım. Konuşmakla, telefon görüşmesiyle bu iş olmaz. O açıdan aciliyetle İslam ülkelerini toplayıp İslam işbirliğiyle ne gerekiyorsa o yapılması lazım. Yani Amerika'nın, İngiliz'in gemisinin Akdeniz'de demirlemesi bize bir korku salacak manası ifade etmez. Çünkü orada 2,5 milyon Müslüman, 2 milyar İslam aleminin namusudur, şerefidir, şahsiyetidir, kalbidir. Burası kan ve revan içerisinde olurken konuşulacak fazla bir cümle yok. Hepimiz hüzünlü, gözü yaşlı, adeta eli kolu bağlı bir şekilde seyrediyoruz. Bu necip milletin evlatlarına yakışmıyor. Yani telim mitingleri yapıyoruz. Evet, biz de Yeniden Refah Partisi olarak ilk işimiz Konya'da gittik, geçen hafta mitingimizi yaptık. İzmit'te, Gebze'de, Karamürsel'de, ilimiz, muhtelif ilçelerde biz telim mitingleri yapıyoruz. Fakat bu kifayet etmez. Halk galyana geliyor, duvarı taşlıyor. Duvarı taşlamak bir mana ifade etmez ki. İşte cumartesi günü, 28'i cumartesi günü de Sayın Cumhurbaşkanı'nın iştirakiyle Cumhur İttifakı adı altında İstanbul'da bir miting düzenlenecek. Halbuki bir muhalefet, bir siyasi parti veya STK'lar kalkıp da bir miting yapabilir. Telim mitingi yapabilir. Ama devletin number one olan, bir numarası olan Sayın Cumhurbaşkanı mitingde olmamalı. İcraatta olmalı. Yapması gereken çok şey var. Fakat maalesef yapılmıyor. Hüzünle izliyoruz. Dua en zayıf ve geçersiz bir manzara. Pirifani yaşlıların yaptığı bir iş. Bizim yapmamız gereken aslında çok iş var. Nedir bu diyecek olursanız, öncelikle kesinlikle elçilik noktasında hem büyükelçimizi çekeceğiz, hem İsrail'inkini göndereceğiz. 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'nda merhum hocamız bize Amerika ambargo uyguladığında kesinlikle kalktı, İncirlik üstünü kapattı. Bugün de İncirlik ve Kürecik acilen kapatılıp diyaloglar noktasında bir yaptırım uygulamamız lazım. Maalesef bugünkü iktidarda maalesef bunu göremiyoruz ama İslam alemi hep seyrediyor. Diğer noktada Avrupa ve Amerika, diğer ülkelerde üç maymun oynuyor. Söylenecek bunlar.
Evet, biz de bu insanlık suçunun sona ermesini diliyoruz.
Evet.